Merhaba güzel insanlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite bölüm iki sekizinci sezonun kart görevlerinden yapacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, çifte bela ile konuş ve keskin nişancı görev setini tamamla. Nasıl yapıldığını biliyorum, orada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, dağlık diyarın tam bu noktasında çifte belayı bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, karakterimizle konuşuyoruz. Evet arkadaşlar, görev serilerini aldık. Evet arkadaşlar, keskin nişancı tüfeği al görevini yapacağız şu an. Evet arkadaşlar, haritanın tam bu noktasındaki karakterimizden keskin nişancı tüfeği alacağız. Evet arkadaşlar, karakterimizden keskin nişancı tüfeği alıyoruz şu an. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, taarruz tüfeği veya keskin nişancı tüfeği ile hasar ver görevini yapacağız şu an. Evet arkadaşlar, rakibimize hasar veriyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, görevi hızlı bir şekilde bitirdik. Evet arkadaşlar, taarruz tüfeği veya keskin nişancı tüfeği ile kafadan vur görevini yapacağız şu an. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kafadan vuruş yaptık. Ve görevi hızlı bir şekilde bitirdik. Evet arkadaşlar, samanlık, çöp veya seyyar tuvaletle saklanarak otuz saniye içinde hasar ver görevini yapacağız. Evet arkadaşlar, Mutlu Mahalle tarafının tam bu noktasında saklanma yerimiz var. Evet arkadaşlar, silahlarımızı topluyoruz hemen. Evet arkadaşlar, saklanacağımız yer burası. Evet arkadaşlar, görevi hızlı bir şekilde bitirdik. Şansıma lama çıkmıştı önümde. Evet arkadaşlar, bir dağın tepesinde ifade kullan görevini yapacağız. Nerede olduğunu biliyorum, orada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gideceğimiz dağ haritanın tam bu noktasında. Evet arkadaşlar, şimdi ifademizi kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi görevi hızlı bir şekilde bitirdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün kart görevlerini bitirdik. Videomuz bu kadardı. Eğer video işinize yaradıysa kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Esen kalın.